Tankın kimliği, plakart. Şu solda gördüğünüz tankların üstünde bulunuyor ve onların kimliği hakkında bilgi veriyor bize. Her tankerde muayene için kolayca görülebilecek bir yerde bulunmalıdır. Onay numarası, üretim tarihi, e, üreticinin adı, test basıncı, tasarım sıcaklığı, ilk test ve son e, periyodik test e, tarihi ve uzmanın damgası bulunmaktadır. E, tankerin kimliği, gövdenin kapasitesi çok bölmeli gövdelerde her bölmenin kapasitesi e, yedi bin beş yüz litreden fazla olan gövdeler levhalarla en fazla yedi bin beş yüz litrelik bölmelere ayrılmışsa ardından S harfi konuluyor. Tasarım sıcaklığı yalnızca artı elli derece üzerinde veya eksi yirmi derece altındaysa, son periyodik testin tarihi ve tipi ay, yıl ve ardından P harfi veya test ara bir sızdırmazlık testi ise ay, yıl ve ardından L harfi geliyor. Bunu sınavda soruyorlar. Testi yapan uzmanın damgası, gövdenin malzemesi, bütün olarak gövdenin üzerindeki test basıncı ve bölmelere göre test basıncı e, şeklinde bulunuyor tankerin kimliği. Tank kaydı, tankın kullanım ömrü boyunca ve tankın hizmetten alınmasından itibaren on beş ay boyunca saklanmak zorundadır. Bunu da sınavda soruyorlar. Tank muayeneleri, gövdeler ve teçhizatı hizmete almadan önce bir ilk muayeneye tabi tutulacaktır. Bu muayene şunları içerecektir. Onaylanmış tipe uygunluğun kontrolü, tasarım özelliklerinin kontrolü, iç ve dış koşulların bir incelenmesi, hidrolik basınç testi, donanım sızdırmazlık testi ve çalışıp çalışmadığının kontrolü. Ara muayeneler, sızdırmazlık testi, iç ve dış inceleme, korozyon, çöküntü, borular, valflar ve benzeri gibi tüm teçhizatların çalışıp çalışmadığı kontrol ediliyor. Tam muayenede ise iç ve dış inceleme, korozyon, çöküntü, borular, valflar ve benzeri, hidrolik test basıncı yapılmaktadır. Tank çeşitleri: portatif tanklar, çok elemanlı gaz konteyner, sabit tank tanker ve sökülebilir tank tüplü gaz tankeri, tank konteyner çok elemanlı gaz konteyner ve mobil patlayıcı üretim birimi. Sınıfına göre tüm sınıflar portatif tanklarda iki buçuk yılda bir ara muayeneye giriyor, beş yılda bir tam muayeneye giriyor. Çok elemanlı gaz konteynerler gaz taşıyor, yani sınıf iki ise beş yıl içinde bir kere ara muayeneye giriyor. beş yılda bir de tam muayeneye giriyor. Sabit tank, tanker ve e, sökülebilir tank tüplü gaz tankerleri e, tüm sınıflar için üç yıl ara muayene, altı yılda tam muayene. Sınıf iki için yani gazsa altı yıl içinde bir ara muayeneye giriyor ve e, altı yılın sonunda da tam muayeneye girmesi gerekiyor. Soğutularak sıvılaştırılmış gazlar yani e, kriyojenik tankerlerde e, tam muayene oluyor, on iki yılda bir oluyor. Tüm sınıflarda ara muayene iki buçuk yılda bir, tam muayene de beş yılda bir oluyor tank konteyner ve çok elemanlı gaz konteynerlarda. Bunun yine sınıf ikisinde sekiz yıl içinde bir ara muayene oluyor. sekiz yıl sonunda da bir tam muayene oluyor. Yine kriyojenik tank konteynerlarda on iki yılda bir tam muayene yapılıyor. Mobil patlayıcı üretim birimlerinde ise tüm sınıflar için üç yılda bir sızdırmazlık testine tabi tutuluyor. Bu tank kodundan biraz bahsedelim. E, tankın tipi, şurada L dört D V yazan kısımdan bahsediyorum. Tankın tipini, hesaplama basıncını, ağızların belirlenmesini, emniyet tertibatının belirlenmesi için ihtiyaç duyuluyor. Tankın kimliği de şurada e, slaytın başında büyük olarak gösterdiğim tankın kimliğiydi. Her tank çeşidiyle istediğimiz maddeyi taşıyamıyoruz. E, gazlar ayrı bir e, donanıma sahip tankla taşınıyor. E, diğer sınıflarsa e, farklı bir tankla taşınıyor. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. E, tank kodu e, sınıf bir, üç ve dokuz arası olan, e, yani e, sınıf iki hariç, gazlar hariç, e, diğer sınıfların taşındığı tankerler. Örnek e, anlatayım. Şurada L dört B N yazıyor. Orayı büyüttüm. E, şimdi buradaki L, sıvı haldeki maddeler için tanklar, eriyik halde taşımaya sunulan sıvılar veya katılar. Yani buradan e, sıvı bir maddeyi taşıdığımızı idrak ediyoruz. E, S de katı haldeki maddeler için kullanılan tank oluyor. Burada L ile başladığı için bunun bir sıvı, sıvılaştırılmış bir madde ya da sıvı bir madde olduğunu düşünüyoruz. Hesaplama basıncı ise G asgari hesaplama basıncı oluyor. bir buçuk, iki altmış beş, dört, on, on beş, yirmi bir bar şeklinde basınç çeşitleri var. Burada dört barlık bir basınçtan bahsediyoruz. Ağızlarsa B ağzından bahsetmiş L dört B N'de. B'de üç kapaklı, alttan doldurmalı ve boşaltmalı ağızlara sahip tank demek oluyor.
N ise V F N H tank devrildiğinde maddenin dışarı söz, e, dökülmesini önleyecek bir havalandırma sistemi oluyor emniyet vanası şeklinde. Buradan e, bunun e, ne olduğunu daha iyi idrak edebiliyoruz. Bunu açıkladım ama bunlar böyle çok detaylı sınavlarda çıkmıyor S R C beşte. Bunlar daha çok tehlikeli madde güvenlik danışmanlığı e, sınavlarında çıkıyor veya o kişilerin bilmesi gereken şeyler. E, sınıf iki yani gazlar içinse bir tane e, levhaya bakalım. Aracın arkasında gördüğünüz gibi e, tank levhası bulunuyor. İşte o levhadan şu sağda büyütülmüş hali o levhanın. P yirmi beş B H yazıyor. Şurada gördüğünüz gibi. Bu sınıf ikinin kodları da farklı. P yirmi beş B H yazıyor. Ee, P sıvılaştırılmış veya çözülmüş gazlar için tank tüplü gaz tankeri veya çok elemanlı gaz konteyner demek. Ee, yirmi beş de bar cinsinden oluyor. yirmi beş bar e, basınç e, altında e, madde taşıyabiliyor. Şuradaki B üç kapaklı alttan doldurmalı veya boşaltmalı tank ya da sıvı yüzeyinin altında ağzı bulunan veya sıkıştırılmış gazlar için tüplü gaz tankeri ya da çok elemanlı gaz konteyner e, demek. H da emniyet vanası, e, H hava geçirmez, sızdırmaz tüplü gaz tankeri ya da çok elemanlı e, gaz konteynerden bahsetmiş oluyoruz. E, kısaca e, tank kodunun ne olduğunu öğrendik. Levhalardan bahsettik. Şimdi sorulara geçelim. Bir ambalajın sızdırmazlık testinden geçtiğini hangi harf gösteriyor? L harfi e, bir ambalajın sızdırmazlık testinden geçtiğini gösterir. Tank kaydı, tank sahibi veya operatörü tarafından saklanması gereken bir belgedir. Tankın ömrü boyunca ve hizmetten alınmasından sonra ne kadar süreyle saklanması gerekiyor? on beş ay boyunca saklıyorduk. Bu sınavlarda çıkıyor demiştim. Tank plakartı üzerinde bulunan P ve L kısaltmaları ne anlama geliyordu? P periyodik muayene tarihiydi. L de ara muayene tarihiydi. Bundan da bahsetmiştik.